Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabağın en lezzetli haliyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak kabakları yıkadıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsinin üzerinde kabaklarımı videoda görüldüğü gibi doğruyorum. Kabaklarımı doğradıktan sonra soğanlarımı doğrayacağım. İsterseniz kabakları soslayıp pişirdikten sonra soğanlarınızı ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde daha pratik olduğu için bu şekilde hazırladım. Soğanlarımı da doğradıktan sonra hızlı bir şekilde sosunu hazırlıyorum. Sosu için 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağına baharatlarımı ekliyorum. Baharatlarım tuz, toz kırmızı biber, karabiber ve biraz nane. Güzelce ekleyip karıştırdım. Daha sonra soğanlarım ve kabakların üzerine gezdirip elimle bir güzel harmanlıyorum. Bu arada ben direkt tepside yağlayıp harmanladım. Dilerseniz derince bir kabın içerisine doğrayıp harmanladıktan sonra yağlı kağıt serdiğiniz tepsiye de alabilirsiniz. Hazırladıktan sonra önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişiriyorum. Önceden ısıtılmış fırına sokmamın nedeni kendini çok fazla yumuşatmadan direkt kızarmaya başlaması için. Kabaklar fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardılar. Gerçekten yumuşacık oldular. Pişmez diye aklınızda soru işareti kalmasın. Kabaklarımı hafif ılıması için kenara aldım. Hemen hızlı bir şekilde yoğurtlu sosunu hazırlıyorum. Yoğurdun içerisine 2 diş sarımsak ekledim. Normalde süzme yoğurtla daha güzel olur ama ben normal ev yoğurdu kullandım. Bu arada isterseniz ev yoğurdu tarifime yine kanalımdan ulaşabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Güzelce karıştırıyorum. Sarımsaklı yoğurdumu hazırladıktan sonra hemen hızlı bir şekilde tavanın içerisine 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağını aldım. Üzerine yaklaşık bir çay bardağı kadar iri kıyılmış ceviz ekliyorum.
Cevizlerimi 2-3 dakika kadar kavurdum. Üzerine yaklaşık 1 çay kaşığı kadar toz kırmızı biber ekliyorum. Biberi ben acı kullandım. Tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Toz kırmızı biberi ekledikten sonra ocağımın altını kapatıyorum. İyice karıştırdıktan sonra kenara alıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hemen kabakları ve soğanları bu şekilde küçük bir borcamın içerisine alıyorum. Kabakları borcama aldıktan sonra üzerine sarımsaklı yoğurdu gezdiriyorum. Daha sonra güzelce karıştırıyorum. Karıştırıp düzelttikten sonra üzerine hazırladığım zeytinyağlı cevizimi de gezdiriyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor. Eğer soğan sevmiyorsanız soğan kullanmak zorunda değilsiniz. Bu şekilde hazırladıktan sonra servis ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.